Merhaba, bugün yeni videomuzda Hot Wheels açılımı yapacağız. 6 tane yeni araba. Arkada da benim eskiler var. Önce Dodge'dan başlayacağız. Dodge Challenger CRT Demon. Bu bakalım ne serisindenmiş. Drag Strip. Şöyle açalım. Gördüğünüz gibi. Ön detayları fazla yok. Onlar eklenebilir. Arka detaylarda olduğu gibi. Bunu yine Dodge serisine koyacağım. Bir Porsche'miz var. Porsche 935. Bakalım bunun detayları da fena değil. Şuradan açalım. Evet, ikinci paketimizde de 935'imiz var. Ben bir tane daha 935'im vardı. Sadece görüntü farkı var. Ama oldukça hoş olduğu için almak istedim. Şöyle. Aynı olduğu gözüküyor, belli. Evet. Sırada Volvo 850 Estate var. Rengi yüzünden aldım. Ayrıca eski. Bu hangi seri demiş? Factory Fresh. Güzel. Şuradan açayım. Açamadım. Evet. Oldukça farklı yapmışlar. Arkası anlamadığım bir şekilde, altı plastiği daha düz bir plastik. Dediğim gibi rengi oldukça hoş. Bunu da koyalım. Sırada karanlıkta parlayan bir araba var. Leinster Prototype. Hot Wheels Glow Racers serisi. Yine açamadım. Altı güzelmiş. Plastiği biraz hafif. Şuralarda çizikler var. Çok fena değil yani, sıkıntı olacağını sanmıyorum benim için. Önemli olan karanlıkta parlama özelliği zaten. O yüzden aldım. Sırada bir Camaro'muz var. Muscle Mania en sevdiğim seriden.
Şöyle biraz geriye alayım. Evet. Bunun ağırlığı da güzel. Rengi de çok hoş. Camaro'lara sarı yakışıyor bence. Hot Wheels'larda beğenmediğim tek bir şey var. Jantları hep aynı tür oluyor. Hani mesela bu tekerden, bu janttan hep görüyorum. Bundan. Hani farklı yapsalar artık güzel olur. Dediğim gibi. Bunu da şöyle koyalım. En son olarak Porsche 944 Turbo. Bu da Turbo serisindenmiş. Daha önce Turbo serisi aldığımı hatırlamıyorum. Alt detayları oldukça hoş. Yani fena değil. Porsche'lerin gerçekten hayran olduğum için aldım. Evet. Burası böyle oldu. Üstte de birkaç tane var. Bunları oraya dizeceğim. İzlediyseniz için teşekkür ediyorum. İzlediyseniz için son durumlar içinde herkese başsağlığı diliyorum. Umarım her şey düzelir. Tekrardan görüşmek üzere.